Kızıl Goncalar 14. Bölüm 2. Fragman Analiz. Meryem Birgül'e senin hiç mi utanman yok diye kızacaktır. Birgül ise neden utanacakmışım, bayramda kocamın yanına gelmekten mi utanacağım diyecektir. Meryem söylediği söze sinirlenip bana bak diye bağıracaktır. Levent ise Meryem'e ne demek üstüme kuma getirdin diyecektir ve bir saniye bile evli kalamayacağını söyleyecektir. Teyzesi ise gıybet kazanının kaynadığını söyleyecek, herkesin dilinde Meryem var diyecektir. Bunun imtiyazı ve üstünlüğü ne diye öğrenmek isteyecektir. Sadi ise yeter ha diyerek kadınları susturacaktır. Levent Suavi'ye battaniyenin nereden çıktığını sorunca Zeynep bayram hediyesi olarak getirdi diyecektir. Levent ise bu Mira'nın bebeklik battaniyesi diyecektir. Levent Meryem'e bu battaniyeyi nereden buldun deyince Meryem bir tane daha var diyecektir. İlk doğan bebeği ona sardıklarını anlatacaktır. Mira ise Meryem'i görünce ona sarılacak ve sevgi bekleyecektir. Daha fazla analiz için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.